Ana. Fatih'i vurdular.
Vedat! Çıkın lan dışarı! Nerede o Vedat çöpü?
Baba.
Vedat!
Bensiz de yapamıyorlar.
Tamam. Hayırdır evlat?
Ne kadar uzun sürdü davet.
Öyle. Güzel eğlendim ama Allah var.
Güzel.
Ee?
Canım sıkkın biraz abi. Bir çayını içeyim dedim.
Senin ağzında bir bakla var. Çıkar bakalım.
Nazar. Canımı sıktı biraz. Gerçi canımı sıkmadığı gün yok ya.
Ee?
E'si ben de onu biraz patakladım.
Ha. İyi. Olur. Olur öyle şeyler. Erkek adam biraz sinirli olur, öyle değil mi?
Öyle.
Her evde bunlar olur. Bu meseleleri çok büyütmemek lazım, öyle değil mi?
Çok üzerime geliyor abi. Duracağı yeri de bilmiyor bu kadın. Ben de sinirleniyorum. E, benim de elimin ayarı yok.
Haklısın, haklısın. Dedim ya. Olur böyle şeyler. Şaban! Kusura bakma ya. Benim de hiç elimin ayarı yok. Acıdı mı?
Bunu yapmayacaktın Fikret abi. Yapmayacaktın.
Ha, canını mı sıktım? Ben de hiç duracağım yeri bilmiyorum. Elim de biraz ağır. Ha? Evet at. Ne yapacağız şimdi? Abi tut bunu. Tut bunu. Beni dinleyin uşaklar. Eğer Vedat tetiği çekmeye cesaret ederse kılına bile zarar gelmeden ha buradan gitmesine izin vereceksiniz. Eğer vermezseniz üzerinizde ne kadar hakkım varsa hepsi haramdır. Ha izin verirseniz hepsi ananızın ak sütü gibi helaldir. Şimdi söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz la?
Söz.
Söz. Hı. İyi. Ha bir de şu ağacı görüyor musun? Cesedimi o ağacın altına gömün. Tamam. Ha bu evde de ne varsa aranızda pay edin. Hakkaniyetli davranın ha. He? Evet at. Bir çare kızı tekme tokat döverken nasıl güçlüydün? He? Ha, bak şimdi gene güçlüsün. Elinde silah var. Hı? Hadi evlat. Hadi. Çek şu tetiği. Bitir işi. Hadi çek.
Hadi vur Mustafa. Sıksana. Karını kaçıran Rüstem olmasına rağmen, bu ispatlı, delilli olmasına rağmen beni vur. İçeri gir. Oğlun seni ziyarete gelsin. Tel örgülerin arkasından büyüt oğlunu. Hadi vur. Hadi vur. Vursana. Hadi. Sıksana. Sıksana. Sık.
Bak, sana yardım edeyim. Hı? Elini tetiğe koy. Hadi Vedat. Estetiği. Çek tetiği. Hadi evlat. Bitir işi.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.